Merhaba, bugün Jüpiter ve Neptün kavuşuyor. Bununla ilgili yazıyı zaten birkaç gün önce paylaştım. yüz altmış altı yıl sonra e, bu Balık burcundaki Jüpiter Neptün kavuşumuna tanıklık ediyoruz. Yani bir nevi tarihe tanıklık ediyoruz. Çok özel bir kavuşum. Jüpiter'in iki yönetici, e, Balık burcunun iki yöneticisi, klasik e, astrolojisi yöneticisi ile e, Jüpiter ile modern astrolojideki yöneticisi Neptün aynı burçta kavuşuyor. Yani burada tam bir Voltron'dan bahsediyoruz. Bütün güçlerini birleştirip bir araya gelip bunu gerçekleştirmek için müthiş bir enerji açığa çıkacak. Tabii ki bunlar neleri kapsıyor? Balık burcunun temalarını, Jüpiter'in temalarını ve Neptün'ün temalarını içeren konular. Şimdi böyle bir günde, e, muht-, ya bu çok tabii yüksek manevi bir e, gün ama tabii ki bu pay-, e, devam edecek bir enerji. E, bir şey, e, yani çok canı gönülden böyle bir şeyleri yüksek bir maneviyatla istemek ama biraz da böyle bütünün de hayrına olacak şekilde bir şey dileklerde, niyetlerde bulunmak e, faydalı olur. Zaten içinde bulunduğumuz Ramazan ayında göz önüne alırsak. Onun dışında yaratıcılığımız inanılmaz artacak. Ee, yani böyle hani ilham kapılarının açıldığı, ilham kaynaklarının açıldığı, ilham perilerinin neredeyse hani, e, yere indiği gibi çok yaratıcı işlerin olacağı, çok sanatsal yaratıcı işlerin olacağı bir döneme, sürece giriyoruz. Burada ciddi bir tabii kolektifte ruhsal bir uyanışın olacağının bu işareti. Zaten böyle bir uyanış başladı. Ama bunun artık bu kavuşumla, yani evet artık herkes bir farkındalık düzeyine ulaşacak. Herkes bir hakikat arayışının yoluna girecek. Bir e, birlikten geldiğimizi, bire gideceğimizin e, bilincine ulaşılacağı bir e, zaman dilimine girdik. E, çok yüksek özel bir gün. E, değerlendirin. E, yazımda daha fazlasını yazmıştım. Görüşmek üzere sevgiler, hoşça kalın.